Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, hem biraz geciktik hem de bir aksilik yaşadık. Aleyküm selam. Herkes hoş geldi. İbrahim, Melih, Murat. Okuyamadığım Eray'ın Tavuk Diyarı, Mehmet Bey, Abdülhakim. Arkadaşlar şu an iki tane Arakunas görüyorsunuz. Bunlar mavici. Ee, ama mezat yapmayacağız bugün. Sebebini anlatacağım hemen size. Arkadaşlar şu an e, benim evimin terasındayız. Bu evde yapılacak bir iş değil. Aleykümselam Murat. Mustafa abi hoş geldin. Ee, Hasan abi hoş geldin. Şu an bulanık mı gözüküyor? Hoş geldiniz hepiniz. Erdinç Bey hoş geldiniz. Aleykümselam. Arkadaşlar bunlar mavici. Bunları sahiplendirmeyeceğiz. Yani bunları derken şu an ee, Melih herhalde senin internetin biraz az çekiyor olabilir dostum. Sahiplendirmemekten de kastımız şu. Aleykümselam Mehmet hoş geldin. Diyarbakır'a da selamlar olsun. Adnan hoş geldin.
Hakan, ispencimiz de vardı. Her şeyimiz vardı. Ee, bu mezat yapılan yerle ilgili bir sıkıntı yaşadık. Şöyle bir sıkıntı yaşadık. Ee, hemen anlatayım ben size durumu. Hazır böyle biraz toparlanmışken de gelen arkadaşlar da bizi dinlesin. Kusura bakmayın, burası benim terasım olduğu için muhabbet kuşları durmadan ötüyor. Bunun burada yapılmayacağını biliyorum ben. Burada yapılmayacağı için de biz e, mezat yeriyle anlaşmıştık. Yani Hakan abiyle anlaşmıştık. Onunla beraber yapacaktık. Zaten tek başıma da yapmam mümkün değil. Ee, Allah razı olsun Murat. Teşekkür ederim. İnşallah yapacağız. Yani önümüzdeki haftayı erteledik sadece. Şöyle, e, Hakan abinin bugün acil işi çıktı. E, işi çıkınca mezat yerinde hani hayvanları sergileyeceğimiz, arkada bir not tutacak birine ihtiyaç var. Bunlar olmayınca da e, size mezatı sunamadık. Yani kusura bakmayın. E, biraz Hakan abiye güvendik, olmadı. E, biraz da benim demek ki hani el atına binen tez iner mantığıyla şey yapmam lazım. Şu hayvanları görün en azından istedim. Şöyle bir dönün ya. Burada bir yaşını geçkin bir Amerikan ama Araucanos horoz var. Bir tane de tavuk var. Kuyruksuz. Aynen, aynen, aynen. Ee, bunları sadece siz görün diye attım. Bunlar benim buradaydı. O yüzden görün diye attım. Ee, iyi akşamlar İsmail. Ee, o yüzden de böyle bir aksilik yaşadık. Aleykümselam Ömer. Ee, üstadım şöyle, haftaya cumartesi günü diyelim gene. İnşallah e, haftaya cumartesi ya da hafta içi bir güne ben tekrar duyuru yapacağım. O gün mezatımızı yapacağız. Bugün için özür diliyorum. Arkadaki muhabbet kuşlarının sesinden dolayı da özür diliyorum. Hani hepinizin beklediğini de biliyorum. Ee, kusura bakmayın. Tekrar tekrar özür diliyorum yani konuyla ilgili. İspençlerimiz de vardı. Koşinlerimiz de vardı. Yani ağırlıklı süs tavuğu açacaktık. Valla benim şu an internetim güzel görünüyor ama acaba bir de şöyle deneyelim. Şimdi nasıl? Dediğim gibi hani e, kısmet değilmiş. Bu maviceler de bir abimizin e, sağ olsun e, bugün mezatta çıkaracaktık bunları da. O da kısmet olmadı. E, haftaya isterse çıkartırız, istemezse kendi bilir. E, burada yaşında bir tavuk var, yaşını biraz geçmiş bir horoz var. İkisi de mavici, sakallı, güzel tavuklardı. E, dostlar tekrar tekrar dediğim gibi özür dilerim. Yani sizi güvendirip böyle e, yarı yolda bırakmak istemezdim. E, bu videonun altına hayvan alışverişi yaparım diyen arkadaşların E, telefon numarası, yaşadığı şehir ve isim olarak not düşerlerse, aleykümselam Halil abi. E, düşerlerse e, şey yaparız. İlerleyen zamanlardaki ben bu notları notlarıma kaydederim. İlerleyen zamanlardaki satışlarda size buradan hayvan göndeririz. E, bu mavicileri de e, isteyen bir abimize veririz. Yalçın abiye sorarız. Ver derse isteyen bir abimize veririz. Aleykümselam abi tekrardan. Kuşlar yüzünden özür diliyorum tekrar. E, kendinize çok iyi bakın. Yayını da çok uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hani yayın açacağım dedim diye koştur koştur eve geldim. Saatine yetişsin en azından diye. Ee, hemen de bir yayın açmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın diyorum.